Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün kiremit rengi bir yazmayla geldim sizlere. İçinde şöyle renkler var, desenler. Zeminini yeşille tığladım. İçinde yeşil yapraklar olduğu için modelime de yakışacağını düşündüm. İplerimde kiremit rengi, pembe ve su yeşili. Zeminde yeşille yapacağım, zaten devam edeceğim. Şöyle dibini ikişer zincir çekerek tığlamamı yaptım. Birazcık da başladım. Şimdi devamını sizlerle getireceğim. Tığım 21 numara. Şöyle hemen başlayalım isterseniz. Ben böyle bir motif yaptım. Üstünü tabii yapmamışım. Süslemesini birlikte yapacağız. Şöyle bir zincir çekerek devam ediyorum. Bir dakika. Zincirimi daha önce çekmiştim. Şimdi sökeceğim. Birlikte çekelim tekrar. Bir zincir çekip şu boylarda şöyle yaklaşık iki tığ battı boylarında ya da 3 olabilir. Şöyle bir örümcek çekiyoruz. 1, 2, 3 tane doluyoruz. 1, 2, 3 tığ battı bırakıp 4. tığ battığımıza batıp 1, 2, 2, 2 ve 2 şeklinde çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekip zincirimizin üzerinde ilmeklerimizi şu şekilde topluyoruz. Üçüncü ilmeğimiz 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane ilmeğimizi topladıktan sonra bir tane dolayıp içinden kaydırıp şu çektiğimiz trabzanın tepesine batıp kapatıyoruz. Trabzanımızın üstüne sık iğne yaparak aşağıya iniyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.'yi tekrar tığ battığımıza batıp kapatıyoruz. Şu şekilde hanımlar.
Gene çok güzel bir fıstık oyası bu. Tekrar bir zincir çekip bir örümcek çekiyoruz. 1 2 3 değil, 4. tığ battığımıza batıp 1 2 2, pardon, 2 tane dolamışım. 1 2 3 1 2 2 2 ve 2 şeklinde çekiyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane tekrar zincir çekip üstüne ilmeklerimizi topluyoruz. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 çekip trabzanımızın tepesine batıp kapatıyoruz. Tekrar trabzanımızın üstüne sık iğne yapıp aşağıya iniyoruz. 2 3 4 5 6 7 8.'yi trabzanımıza kapatıyoruz. Tığ battığımızda pardon. Böyle hanımlar, bundan 4 tane yapacağım ben aralarına. 2 tane size göstererek yaptım. 2 tane de yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, 4 tane yaptık. Şimdi tekrar bir zincir ve bir örümcek çekiyoruz. Şöyle 3 tane doluyoruz. 1 2 3 değil, 4. tığ battığımıza batıp 1 2 2 2 ve 2 şeklinde çekiyoruz. 1 2 3 zincir çekip yuvamıza batıp kapatıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. tığ battığımıza batıp şu şekilde bir tane, şunları yapmayacağız. Bir tane boş yapıyoruz. Bir zincir çekip bir örümcek çekiyoruz. Tekrar 3'ten. Bir saniye, örümceğimiz sanki çok uzun oldu. 3 tane dolayıp 1 2 3 4. tığ battığımıza batıyoruz. 2 2 2 ve 2 şeklinde çekiyoruz. Burada bir zincir çekip bir örümcek çekiyoruz.
Şu şekilde. Arkadaşlar bir de ben bu modelde küçük boy halka kullanacağım. Onu göstermeyi unuttum sizlere. Şu şekilde. Şöyle. Boylarda halkamız var. Şimdi bunu yapacağım sizlere. Yaptığımız örümceğin başına halkamızı alıp tutturuyoruz. Halkamızın içini sık iğne yaparak doluyoruz. Girdiği kadar sık iğne yapıyoruz. Sayı vermiyorum. Dolana kadar aynı işlemi yapıyoruz. Şöyle. Halkamızın içini doldurana kadar sık iğne yapıp şu şekilde tamamlıyoruz. Bir zincir çekip tekrar aynı boylarda bir örümcek çekip yaptığımız trabzanın tepesine şuraya hanımlar batıp kapatıyoruz. Şu şekilde olacak. Örümceklerinin boylarının eşit gelmesine dikkat edelim hanımlar. Tekrar bir örümcek yapıyoruz. Şöyle bakalım aynı boylarda. Bir halkamızı daha alıyoruz. Aynı işlemi yapıyoruz. Halkamızı tutturup içini sık iğne doluyoruz. Yaklaşık 13-14 tane giriyor içine zaten. Ben içimden <laughs> saydım. Şöyle. Tekrar halkamız dolana kadar sık iğnemizi dolup bir zincir çekip aynı boylarda bir örümcek daha çekiyoruz ve aynı yere kapatıyoruz. Şöyle şundan iki tane yapmış olduk. Bir tane daha yapacağız.
İsterseniz ben videoyu durdurayım. Aynısından bir tane daha yapacağız. Zaten size göstermiş oldum. Videoyu çok uzun tutmayalım hanımlar. Geliyorum. Evet hanımlar. Üçüncümüzü de yaptık. Aynı yere batıyoruz. Aynı yere batıp kapatıyoruz. Şöyle 3 tane yapmış olduk. Bu şekilde. Tekrar şu trabzanımızın üstüne sık iğne yapıp aşağı iniyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8. Tığ battığımıza batıyoruz. Bir zincir çekip bir örümcek çekiyoruz tekrar. Burada yaptığımız gibi boş bir tane yapacağız böyle fıstıksız. 3 tane dolayıp 1 2 3 4 değil dördüncüye batıyoruz. 1 2 2 2 ve 2 şeklinde çekiyoruz. 1 2 3 zincir yuvamıza batıp kapatıyoruz. Sık iğne yapıp aşağıya iniyoruz. 2 3 4 5 6 7 ve 8. tekrar tığ battığımıza batıp kapatıyoruz. Bir tane yapmıştım. Bir taneyi de sizlerle yaptım hanımlar. Üstünün renklerini de yapalım isterseniz. Ya da ben 3 renk yapacağım ya, bir tane de yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben üçüncüyü de yaptım. Şimdi üstünü süslemesini yapacağız birlikte. Şöyle bir şekilde oldu. Süslememize geçelim. Evet arkadaşlar, pembe ipimizi aldık. İlmeğimizi oluşturup kapatıyoruz. Şöyle yaptığımız halkalardan en dibine şu örümceğin bittiği yere batıp tutturuyoruz. 1 2 3 4 5 zincir çekip bu önceki yaptığımız boş olan fıstıksız olan şu 3 tane zincir çektiğimiz yuvaya batıp kapatıyoruz. Tekrar 1 2 3 zincir çekiyoruz. Şimdi fıstığımızı bunun üzerine yapacağız. 4 tane çekelim. İlmeğimizi zincirimizin üstüne oluşturuyoruz. 3 4 5 6 7 7.'yi şuraya tutturalım isterseniz. Bozukluk olmasın. 7 8 9 8 9 10 11 12 13 14 15 16 tane dolduktan sonra tekrar ilmeğimizi alıp yaptığımız fıstığımızın içinden ilmeklerimizin içinden kaydırıp 1 2 3.'ye batıp kapatıyoruz. Şu şekilde bir fıstık oluşturduk. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çekiyoruz. Tekrar üstüne ilmeklerimizi topluyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 pardon ve 16.yı toplayıp dolayıp içinden kaydırıp 1 2 3.'ye tekrar kapatıyoruz. Bu şekilde ikinci parparımızı oluşturduk. Fıstığımız da olabilir. 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ve 16. Tekrar içinden geçirip 1 2 3.'ye kapatıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çekip aynısını yapıyoruz. Ben dolayayım geleyim. Evet hanımlar, içinden geçirip dibine batırıp sonuncu Şu şekilde kapatıyoruz. Çiçeğimizin dördüncü yaprağını da oluşturmuş olduk. Bir zincir çekip çok küçük bir örümcek çekiyoruz. Şu boylarda küçücük bir örümcek. Diğer halkamızın ilk başlangıç yerine batıyoruz. Şuraya hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekip tekrar zincirimizin üstünde ilmeklerimizi topluyoruz. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. İçinden kaydırıp 1, 2, 3. sık iğnemizi kapatıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buna yaptığımız gibi hanımlar 4 tane yaprakta bunu yapacağız. Anlattım zaten nasıl olacağını. 4 tane yaprağı yapıp geliyorum. Evet hanımlar, 4 yaprağımızı da yaptık. Ortadaki halkamıza. Şimdi aynı şekilde küçük bir örümcek çekiyoruz. Önce bir zincir, sonra çok küçük bir örümcek ve diğerine geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16.
Tığımızın üstünde topladıktan sonra bir tane dolayıp içinden kaydırıp tekrar 1 2 üçüncüye, üçüncü sık iğnemize kapatıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8. Ben tekrar devam edip geliyorum hanımlar. Bunun üstüne 4 tane yapacağım. Dördüncüyü de yapıp geleyim. Evet hanımlar, 3 tane yaptım. Dördüncünün gene 1 2 3 4 5 zincir çekip eklemesini göstereceğim size. 5 zincir çekip şu yaptığımız 3 tane zincirli yuvadan çekiyoruz. Tekrar 1 2 3 zincir çekip şu şekilde devam ediyoruz. 1 2 3 4 5 altıncıyı da buraya batıracağız. 6 7 8 9. Bu şekilde onlar 9 10 11 12 13 14 15 16. Tekrar bir tane dolayıp ilmeklerimizin içinden geçirip burada kapatalım bunu. Son 1 2 3 şu sonuncuya batıp sabitleyelim. Bir zincir çekip ipimizi koparalım. Şöyle hanımlar, gülümüzün birini oluşturduk. Ütüsüz tabi bu. Bunu birazdan diğerlerini de yapıp ütüleyeceğim size. Ütüleyip öyle geleceğim. Diğerlerini de yapıp iplerimi yakıp ütüleyip geleyim hanımlar. Evet arkadaşlar, modelimizin bitmiş hali.
Bitirdim, iplerimi yaktım. Ütümü de basıp geldim. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Modelimiz böyle. Biraz ağır bir model, uğraş isteyen bir model. Bir o kadar da gösterişli tabi. Burada videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz sağ alt köşeden abone ol butonuna basarak abone olursanız, destek olursanız sevinirim. Desteklerinizi esirgemezsiniz. Videomuzu izledikten sonra beğenilerinizi atarsanız, yorumlarınızı, beğenilerinizi esirgemezseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın hanımlar.